Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Değerli basın emekçileri, tarihi günlerden geçen ülkemiz AKP ileri demokrasinin zulmünü Anadolu'nun dört bir yanında hissetmektedir. Hak arama mücadelesini veren herkesin zindanlarla korkutulduğu, bırakın sokakları, bu ülkeye demokrasiyi getiren Kurtuluş Savaşı gazisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bile zorbalıkla yönetildiği tüm kamuoyunun malumudur. Bizler bu hükümetin şakalarına alıştık. Dün başka söyleyip bugün başka söylemesine de alıştık. Bu şakacı hükümet 1 Nisan'da boş geçmedi. Enerji Bakanlığı dünden itibaren geçerli olmak üzere elektriğe ortalama %8.1, doğalgaza ise %18.72 zam yaptı. Hükümet her zaman olduğu gibi bu sefer de güldürmedi. Mart ayında yapılan benzin zammıyla beraber bir ailenin enerji gideri ayda ortalama 94 lira arttı. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi gençliği olarak bu hafta içerisinde Anadolu'nun neresinde Cumhuriyet Halk Partili bir genç var ise bu zamları protesto edeceğiz ve halkımızı duyarlı olmaya çağıracağız. Ülkemizde ileri demokrasiyi iliklerine kadar hisseden ilerici gençler olarak ileri demokrasinin tazikli suyuyla, copuyla, biber gazıyla mücadele ederken hani eşkıyanın gece ne yapacağı belli olmaz denir ya, hükümet şimdi de bizlere ileri ekonomiyi getirdi. İleri ekonomi, ileri demokrasinin en büyük dayanağı olacaktır. Yoksullaştırılan halk, hükümetin kirli elleri tarafından dönüştürülecek ve toplumsal değer yargılarımızla oynanacaktır. 4+4+4 eğitim garabetini sivil toplumdan gelen tüm tepkilere rağmen zorbalıkla meclisten geçiren AKP, dolabındaki eski kirli gömleğini giymiş ve kafasının arkasındakini su yüzüne çıkarmıştır. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi gençliği olarak dün olduğu gibi bugün de hükümetin bu zorbalıklarına karşı el birliğiyle dayanışma içerisinde mücadelemizi sürdüreceğiz. Değerli basın emekçileri, bugün burada buluşmamızın bir diğer sebebi de Cumhuriyet Halk Partisi gençliği olarak bizlerin partimizin içerisinde yokluk içerisinde yokluk, varlık içerisinde gene yokluk çeken gençlik örgütleri olarak kendi kaderlerimizi kendi tayin etme, kendi kaderimizi kendimiz çizme ve kendi kendimizi yönetme irademizi ortaya koyma beyanımız olacaktır. Bizler bu topraklarda demokrasiyi yeşerten ve günümüz hükümetine karşı demokrasi mücadelesi veren partimiz olarak Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da son olağanüstü kurultayda verdiği sözün ışığında 2004 yılından sonra ilk kez Büyük Gençlik Örgütü kurultayımızı topluyoruz. Tarihsel sorumluluğumuzla beraber yeni bir Türkiye mümkün şiarıyla gece gündüz demeden AKP faşizmine karşı özgürlük mücadelesi veren Gençlik Örgütümüzü 17 Haziran 2012 tarihinde Büyük Gençlik Örgütü kurultayımıza davet ediyoruz.
Gençlik Örgütü kurultayımızın partimize ve ülkemize hayırlı olması dileğiyle yolumuz açık olsun arkadaşlar. Sağ olun. Değerli basın emekçileri, katılımınız ve desteğiniz için teşekkür ederiz. Aynı zamanda Gençlik Örgütümüzün de değerli emekçilerine katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz.